Ukrayna'nın doğusunda geçici olarak işgal altındaki Donbas bölgesinde ayrılıkçılarla çatışmalar aralıksız devam ederken, Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçları Rusya'ya yine zor anlar yaşattı. Ukrayna ordusu ile Rus paralı askerler ve Rus destekli ayrılıkçıların top ve havan atışları karşılıklı devam ediyor. Sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti milisleri, Ukrayna ordusu tarafından atılan top mermisinin Petrovski semtindeki bir konut binasının avlusuna düştüğünü iddia etti. Ayrılıkçılar ayrıca, Ukrayna ordusu tarafından ateşlenen SPG-9 mermisinin Aleksandrovka köyünün bir kısmına elektrik sağlayan trafo merkezini vurduğunu ve trafoyu tahrip ettiğini bildirdi. Öte yandan Rus paralı askerler ve Rus destekli ayrılıkçılar savaş için hazırlıklara başladı. Sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti milisleri, bölgede siper hazırlamaya başladı. Diğer yandan Rusya'nın Belgorod bölgesindeki tarlalarda çok sayıda Rus askeri teçhizatı ve helikopteri tespit edilirken, askeri teçhizatın hazır bekletildiği kaydedildi. Sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti milisleri şehir merkezindeki evlerin balkon ve camlarına sözde Cumhuriyet'in bayraklarını astı. Sözde Cumhuriyet'in sosyal medya hesaplarında yapılan paylaşımlarda halkın destek için balkon ve camlara bayraklar astığı belirtildi. Ancak, şehrin neredeyse tamamı Rusya'nın Rostov bölgesine kaçarken, ayrılıkçıların milislerin morallerini yüksek tutmak ve Ukrayna ordusunu demoralize etmek için bu tür adımlar attığı kaydedildi. Öte yandan gece saatlerinde yaşanan çatışmalar sırasında Ukrayna ordusunda hizmette bulunan Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçlarının Donbas'ta uçuş gerçekleştirmesi Rusları panikletti. Rus Avia Pro gazetesi, gece saatlerinde 3 adet Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracının aynı anda Donetsk şehri üzerinde uçuş gerçekleştirdiğini, Rus savunma sistemlerinin TB2'leri bulamadığını kaydetti. İnsansız hava araçlarının şehrin batı ve kuzey kısımları üzerinde uçtuğu aktarılan haberde, çok sayıda saldırı olduğu göz önüne alındığında, Ukrayna ordusu insansız hava araçlarını topçu saldırılarının isabet oranını artırmak için kullanmış olabilir. Sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti'nin modern uçaksavar füzesi sistemleri bulunmasına rağmen, ağır makineli tüfekler ve uçaksavarlar insansız hava araçlarını yok etmek için kullanıldı. Ancak Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin dronlarını vurmak mümkün değildi denildi. Rusya tarafından ayrılıkçıları silahlı insansız hava araçlarının saldırılarından korumak amacıyla bölgeye çok sayıda hava savunma sistemi ile elektronik harp sistemleri konuşlandırılmıştı. Ancak, Rus savunma sistemleri Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracını vurmak bir yana tespit bile edemedi.
Görevlerini başarıyla yerine getiren Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçları, zayiatsız geri döndü. Diğer yandan Kremlin sözcüsü Peskov, Rusya Devlet Başkanı Putin'in Rusya'nın Ukrayna'yı ne zaman işgal edeceğine ilişkin tarihlere kulak asmadığını, bunların provokasyondan ibaret olup gerginliği tırmandırdığını söyledi. Peskov, Rusya tarihi boyunca hiç kimseye saldırmamıştır, deyip onca savaşı yaşamış bir ülke olarak Rusya'nın savaş kelimesini telaffuz etmeyi dahi istemediğini söyledi. Herkesi aklıselime davet ettiklerini belirten Peskov, kendilerine şu soruyu sorsunlar, Rusya'nın birilerine saldırmasının anlamı ne? Tarihi hatırlamaları çağrısı yapıyoruz ifadelerini kullandı. Devlet başkanı iddialara kulak asmıyor, ancak genel anlamda bu tür iddialar provokatif nitelikli unsurlar diyen Peskov, böyle iddiaların gerginliği tırmandırdığını kaydetti. Peskov, gerginlik had safhaya çıktığında, mesela şimdi Donbas'taki temas hattında olduğu gibi, her türlü kıvılcım, her türlü beklenmedik olay veya planlı küçük bir provokasyon geri dönülemez sonuçlara yol açabilir ifadelerini kullandı. NATO, ABD, İngiltere'nin Ukrayna'ya silah ve mühimmat gönderdiğini, diplomatik ve siyasi bir çatı oluşturduklarını, sürekli Rusya'ya karşı yaptırım tehditlerinin geldiğini belirten Peskov, tüm bunlar Ukrayna'yı Donbas sorununu güç kullanarak çözmeye teşvik etmiyor mu? Bu teorilerden biri. Ancak her gün veya günde birkaç kez yapılan absürt iddialar başka nasıl açıklanır bilmiyorum ifadelerini kullandı. Diğer yandan Belarus Savunma Bakanı Hrenin, Ukrayna'nın doğusunda Donbas'ta durumun kötüleşmesi ve sınırlardaki askeri faaliyetlerin artması nedeniyle Rusya ve Belarus'un ortak tatbikatlara devam edeceğini duyurdu. Belarus-Rusya Birlik Devleti'nin sınırlarındaki askeri faaliyetlere dikkat çeken Hrenin, Birlik Devleti'nin sınırlarına yakın askeri faaliyetlerin artması ve Donbas'taki durumun ağırlaşması ile ilgili Belarus ve Rusya devlet başkanları, Birlik Devleti'nin askeri birliklerinin tatbikatlara devam etmesine karar verdi, ifadesini kullandı. Hrenin, bir önceki tatbikatta ayrıntılı ele alınmayan eğitim konularının bu süreçte Birlik Devleti savunması için dikkatlice çalışılacağını aktararak tatbikatların ortak sınırlar etrafındaki iyi niyetli olmayan askeri hazırlıklara cevap vermeye ve gerginliğin azaltılmasını sağlamaya yönelik olduğunu kaydetti. Komşu devletlerin topraklarında, üçüncü ülkelerin birlikleri dahil çok sayıda askeri birlikler konuşlandırıldığını vurgulayan Hrenin, Ukrayna'daki durumun tırmanması olarak adlandırılan duruma ilişkin özel NATO acil müdahale birimlerinin hazır olma seviyesinin 7 günden 5 güne indirildiğini belirtti. Hrenin, komşu ülkelerimiz acil şekilde en modern silahlarla doldurulmaktadır, dedi.
Birlik Devleti sınırları yakınında askeri tesislerin modernize edildiğine, tatbikatların sayısının arttığına işaret eden Hrenin, bu durumun Belarus ve Rusya'ya karşı olduğunu belirtti. Hrenin, açıkça tanımlanmış kırmızı çizgileri atlamanın yolları yoğun şekilde aranmaktadır. Ukrayna topraklarının yeni askeri gelişim biçimlerine yönelik fikirler ortaya atılıyor. Bunlardan mantıklı bir sonuç çıkıyor. Avrupa'da çok güçlü barut kokusu var, diye konuştu. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken, Ukrayna-Rusya krizinde Rusya'yı uyararak, bir savaşın korkunç ve yıkıcı sonuçları olacağını bildirdi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, bu krizin özünün Ukrayna ve bu ülkenin geleceği, toprak bütünlüğü ve bağımsızlığıyla ilgili olduğunu belirtti. Ancak geniş anlamda burada barış ve güvenlikle ilgili bazı ilkelerin tehlikede olduğunu vurgulayan Blinken, bu prensiplerin iki dünya savaşından ve Soğuk Savaş'tan sonra ortaya çıktığına işaret etti. Blinken, bir ülke, başka bir ülkenin sınırlarını zorla değiştiremez. Bir ülke, kiminle çalışılacağına ilişkin kararlarını ve politikalarını diğerine dikte edemez, ifadesini kullandı. Bir savaşın başta masum Ukraynalılar olmak üzere korkunç ve yıkıcı sonuçları olacağı uyarısında bulunan Blinken, elbette bunun Rusya için birçok ciddi yaptırımları da içeren sonuçları olacaktır. Ancak bir savaş, aynı zamanda dünya için de ciddi bir meydan okuma olacaktır, değerlendirmesini yaptı. Hollanda hükümeti, Ukrayna'daki Hollanda Büyükelçiliği'nin tüm faaliyetlerini geçici olarak başkent Kiev'den, batıdaki Lviv kentine taşıma kararı aldı. Hollanda Dışişleri Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından, güvenlik nedeniyle bugün Kiev'deki Büyükelçiliğin faaliyetlerinin geçici olarak Lviv'deki Hollanda buluşma noktasına taşınmasına karar verildi, paylaşımında bulunuldu. Ukrayna-Rusya gerginliği sürerken, Ukrayna'nın başkenti Kiev'de eski askerler ve gönüllüler, sivil halka muhtemel bir savaş olasılığına karşı temel askeri eğitim vermeye devam ediyor. Dolobetski Adası'nda verilen eğitim, Sağ Sektör Partisi'nin inisiyatifiyle gerçekleşti. Temel eğitime kadınlar da dahil farklı yaş gruplarından pek çok Ukraynalı katıldı. Dörde ayrılan gruplarla olası bir savaş durumunda ilk yardım, silah kullanımı, harita kullanımı ve patlayıcı maddeler hakkında temel bilgiler paylaşıldı. Katılımcılar temel askeri eğitim alırken, diğer taraftan da vatandaşların plajda voleybol oynamaları ve yüzmeleri dikkati çekti.